Kıymetli arkadaşlar, herkese merhabalar. Obamat Matematik kanalından selamlar, sevgiler. Bugün bir adet faktöriyel, bir adet ikinci dereceden e, denklemler konusuyla alakalı bir T Y T, bir A Y T hap soru serimizde sorularımızı çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi faktöriyel sorusuna, arkadaşım bak faktöriyel sorusunu iyi dinle. Buna benzer soru sınavda çıktı. A Y T kısmında çıktı. Ee, ben burada T Y T kısmında olarak e, hani genel itibariyle faktöriyel T Y T'de çözüyoruz ya, T Y T'de anlatıyoruz ya. Yani T Y T kısmında ben yazdım ama gerçekten A Y T içinde tatlı bir soru. Dikkatli bir şekilde dinle, nasıl çözüldüğünü anla. Şimdi sekiz faktöriyel sayısının altı faktöriyel eksi k sayısına bölümünden kalan elli altı oluyormuş. Bak şimdi insan bir afallıyor, tamam mı? Ya nasıl sekiz faktöriyeli neye bölüyoruz biz? Bak şimdi ben alıyorum sekiz faktöriyeli. altı faktöriyel eksi k'ya bölüyorum ve elli altı sonucunu elde ediyorum. Bak burada şuna dikkat edeceksin güzel kardeşim. Demek ki sekiz faktöriyel altı faktöriyel eksi k'ya tam olarak bölünebilen bir sayı değil. O zaman biz tam olarak bölünebilen bir sayıyı bulalım. Yani şöyle bir şey yapalım. sekiz faktöriyelden elli altı çıkarttığımızda işte o sayı altı faktöriyel eksi k'ya tam bölünüyor. Yani kalan sıfır oluyor. Bölümde atıyorum x oluyor. Farz edelim ki. Şimdi hocam ne olacak burada? Şuna dikkat edeceğiz. Hocam sekiz faktöriyel eksi elli altı dediğimiz ifade altı faktöriyel eksi k çarpı x'e eşit olmuş oluyor. Şimdi ben her iki tarafı altı faktöriyel eksi k'ya böldüğümde, bakın altı faktöriyel eksi k'ya böldüğümde burada şöyle bir şey oluyor hocam. Şunlar gidiyor ve x dediğimiz ifade neye eşit olmuş oluyor? Buna eşit olmuş oluyor. Burada da şuna dikkat edelim. Bak burada elli altı var. Ben sekiz faktöriyeli sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel şeklinde yazabilirim. sekiz kere yedi de elli altı yapıyor. Yani ben bunu şöyle yazabiliyor muyum? elli altı çarpı altı faktöriyel eksi elli altı bölü altı faktöriyel eksi k şeklinde ne yapabiliyorum? Burayı yazabiliyorum. Bak şimdi dikkat et, burada şöyle bir şey oluyor. Bak arkadaşım bu buna tam bölünüyor. Yani tam bir sayı çıkıyor, anladın mı? Şimdi o zaman olay şu. Yukarıyı elli altı parantezine alırsam ben ne oluyor? Hocam altı faktöriyel buradan geliyor. Eksi bir elde ediyorum. Bölü aşağıda da altı faktöriyel eksi k elde ediyorum. Bu x gibi tam bir sayıya eşitmiş. O zaman hocam buradaki mantık şu olması gerekmiyor mu ya? Demek ki burada k'mız da bir olmalı ki şu arkadaşlar zımbırtılar birbirini götürsün de elli altı direkt böyle bir tam bir sayı ortaya çıkıversin.
Olmaz mı? Olur. O zaman bizim buradan efendim K'mız ne olacaktır? bir değeri alacaktır. Doğru cevabımız da E seçeneği olacaktır. T Y T kısmında güzel bir soru arkadaşlar. Yani dikkatli bir şekilde e, takip et. Faktöriyelle alakalı sorumuz buydu. Geçelim hemen ikinci dereceden denklemlere. Bak şimdi x kare eksi m artı üç çarpı x artı yirmi yedi sıfır. Denkleminin kökleri diyor budur. Olduğuna göre m kaçtır diyor. Şimdi hocam ben şunu biliyorum. x bir buna eşitmiş, tamam mı? Şimdi sen bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Soruya baktın. Ya aklına işte bir şey gelmedi. Eğer gelmediyse ikinci dereceden denklemlerde aklına bak aklına ee, ne gelecek biliyor musun? Kökler çarpımı ya da ya da daha ayrım yazılıyor. Kökler toplamı gelecek. Anlaştık mı? Nasıl yani hocam? Bak şimdi güzel kardeşim, olay şu. Sen şimdi kökler çarpımını şey olarak biliyorsun değil mi? C bölü A olarak biliyorsun değil mi? E, hocam burada A'mız ne mesela? Mesela şuraya baktığımızda A'mızın bir olduğunu, işte B'mizin e, eksi parantez içerisinde M artı üç olduğunu, C'mizin de yirmi yedi olduğunu görebiliyorsun. Şurası C yani şurası B, şunun önündeki bir de A'dır. Bunu biliyorsun zaten. Şimdi geldim öğretmenim yerine yazmaya. E, ben x bir çarpı x iki C bölü A'ydı. C'yi yirmi yedi dedim öğretmenim. E, A'mız da bir, yirmi yedi mi geldi? Y yani x bir çarpı x iki yirmi yedi ise ya bu x bir dediğimiz şey x ikinin karesine eşit değil mi? E o zaman ben buna x ikinin karesi derim çarpı x iki derim, yirmi yediye eşitmiş. Tabanlar eşitse üstleri fış fışla hemen yirmi yediye eşit. x ikinin küpü yirmi yedi ise eğer, niye iki defa aynı şeyi yazdık? x iki ne gelir oradan? Hocam x iki oradan üç gelir. üç geldi ya. Peki öğretmenim ben burada bir şey daha bilmeliyim. Kökü biliyorum. Ya kökü biliyorsan kök ne yapar biliyor musun? Kök denklemi sağlar. Kök denklemi sağlar ya. O zaman sen de kökü ne yapacaksın? Kökü geleceksin yukarıdaki denklemde ahan da burada sağlatacaksın. E hadi gel sağlatalım. iki, üçü yerine yazdım. üçün karesi dokuz gelecek. Eksi m artı üç çarpı x yerine de üç yazdım. Artı yirmi yedi sıfıra mı eşit? Al buradan m'yi yapıştıracağız şimdi. dokuz. Bakın eksi üçü dağıtıyorum içeriye. Ne olur? Eksi üç m eksi dokuz mu olur? Artı yirmi yedi eşittir sıfır. Eksi dokuz artı dokuz arazi oldu. Eksi üç m'yi aldım.
Ne yaptım? Karşıya şutladım. üç M'miz ne geldi? yirmi yedi geldi. Her iki tarafı üçe böldüğümüzde M'miz de ne gelecek arkadaşlar? Buradan dokuz gelmiş olacak. Bu şekilde ne yapıyorum her gün? Bir T Y T bir A Y T hap soru atmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Arkadaşlar yine kanalımızda bakın T Y T ve A Y T içerikleri e, var. Takip etmenizi ısrarla öneriyorum. Takip edin, takipte kalın. Her gün soru paylaşımlarımız oluyor. Yine Instagram'da da e, aynı şekilde soru paylaşımlarımız oluyor. Obamat Matematik arkadaşlar. Takip ediyoruz. Her gün hap sorumuzu alıyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.